Başkent Ankara'da bir toplantıya katılan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu göçmen politikaları nedeniyle önce hükümeti sonra da Avrupa'yı eleştirdi.
Sığınmacı elini kolunu sallayarak buraya nasıl geliyor? E birileri izin veriyor. İzin verene kızacaksın.
Hükümetin göçmen politikasını bu sözlerle eleştirdi.
İzlenen yanlış politikalarla hem sığınmacılar mahvoluyor hem biz mahvoluyoruz.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Ankara'da muhtarlar ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle bir aradaydı. Gündeminde Afgan göçü vardı.
Hepsi genç, neredeyse herkese silah verip cepheden, silahını alıp cepheden Türkiye'ye gelmiş gençler. Ne olacak? Ne yapacağız? Karşı çıkıyorum, yapmayın diyorum.
Hedefinde başta İngiltere olmak üzere Avrupa ülkeleri vardı.
İngiltere diyor ki Türkiye'de kamplar kuracağız. Sonra oradan seçeceğiz, kendi ülkemize bazılarını alabiliriz. Para verelim buraya gelmesin. Ya arkadaş biz üçüncü sınıf bir ülke miyiz? Beyler rahat etsin diye bütün sıkıntıyı biz mi çekeceğiz? Biz sizin taşeronunuz muyuz? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti onların taşeronluğunu mu yapıyor? Siz alın.